Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Uzun zamandır videolara ara vermiştim. Ama çok güzel bir tarifle geldim karşınıza. Biliyorsunuz ben porsiyonluk tatlıları çok seviyorum. O yüzden de bugün yine porsiyonluk bir tatlı yapacağız. Brownie yapacağız. Çok lezzetli bir tariftir. Kesinlikle bu tarifi deneyin. Brownie sevenler özellikle. Şimdi hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Öncelikle tereyağımı ocağa aktarıyorum. Hemen ocağımın altını yaktım. Böyle tereyağım var. 2 yemek kaşığı tereyağım olacak. Hemen böyle eriteceğiz. Daha sonra da bitter çikolatamız ve sütlü çikolatalarımız olacak. Tariflerin detaylarını, gramajlarını hemen videonun altına bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tereyağımız erisin öncelikle. Arkadaşlar şimdi tereyağımız eridi. Hemen şöyle kenara almak istiyorum. Ve içerisine bitter çikolata ve sütlü çikolata koyacağız. Şöyle kare çikolatalarımızdan hemen aktarıyorum. Şimdi bitter çikolatamızı ekliyoruz. Güzel bir şekilde çikolatalar eriyene kadar böyle karıştırıyoruz. Şöyle hemen kıvamı göstereyim size erimiş bir şekilde. Bakın tamamen eridi. Şimdi bunu kenara alıyorum. Hemen brownie'min yapım aşamasına geçiyorum artık. Şimdi 3 tane yumurtam olacak. Bunu hemen kabıma aktarıyorum. İçerisine 1 su bardağı toz şekerim olacak. Bunu da aktarıyorum. Ve güzelce bunları çırpıyorum. Şekerle yumurtamı bir güzel çırptım. Şimdi içerisine yavaş yavaş çikolatamdan dökeceğim. Ve aynı zamanda da çırpma işlemine devam edeceğim arkadaşlar. Yumurtanın kesilmemesi için. Şimdi de içerisine 1 su bardağı unumuz olacak. Bunu da bu şekilde eleyerek ekliyorum.
Unumuzu da ekledik. Şimdi tekrardan son kez çırpıyoruz. Artık brownie kekimiz hazır olmuş olacak. Şimdi hemen şöyle porsiyonluk muffinlerimizi alıyoruz. Muffin kabımızı daha doğrusu. Şimdi hemen içerisini dolduracağız. Ve içerisine şimdi şu şekilde kabımızı aktardım. Beyaz çikolata koyacağız aralarına. Şöyle hemen küçük bir parça beyaz çikolata ekliyorum. Ve tekrardan üzerine harcımızdan koyuyoruz. Bu işlem bitene kadar ben bu şekilde devam edeceğim. Fırınımı hemen 150 derecede ısıttım. 150 derecede yaklaşık 15-20 dakika pişireceğiz. Çok fazla pişirmeyin ki brownie çikolatanız yanmasın. Ben bu işlemi bitene kadar devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, brownie'miz hazır. Tam 12 tane çıkıyor arkadaşlar bu porsiyondan. Şimdi 150 derecelik önceden ısıtılmış fırında 15-20 dakika pişmeye gidiyoruz. Piştikten sonraki halini sizlerle büyük bir zevkle paylaşmış olacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, brownie'miz pişti. Şöyle yakından size gösteriyorum. İç dokusunu da göstereceğim. İnanılmaz güzel oldular. İnanılmaz. Bakar mısınız üstlerine? Tam istediğimiz kıvam budur. Şöyle daha ışıklı bir ortama. Evet arkadaşlar, şimdi iç dokusunu da size göstereceğim. Çok da lezzetli oldu. Kesinlikle deneyin. Arkadaşlar şimdi hemen şöyle bir tanesini kapsülünden çıkardım. Şöyle içini göstermek istiyorum size. Şöyle.
Umarım anlaşılıyordur. Beyaz çikolatası bakın içinde. Şöyle yumuşacık. Bakar mısınız? Harika oldu gerçekten arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle bu tarifi deneyin. İnanılmaz lezzetli. <laughs> Şöyle göstereyim. Harika oldular. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Yeni tariflerde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.